Merhaba sevgili beşinci sınıf öğrencileri, eğitim kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere çemberler konusunu anlatacağım. Çember nasıl oluşuyor? Çap nedir? Yarıçap nedir? Bunları göstereceğim. Ayrıca videomun devamında çemberlerle ilgili soru çözümleri de sizlere anlatacağım. Hemen başlayalım isterseniz. Sabit bir noktadan eşit uzaklıkta bulunan noktaların birleşimi ile oluşan geometrik şekle çember denir. Şimdi tanımdan hiçbir şey anlamadık. Sabit bir nokta ne demek? Bakın şurada bir M noktası var. Biz buna merkez diyoruz çember oluştuktan sonra. Bu noktadan eşit uzaklıkta olan birçok nokta var. Ve bunlar birleştiğinde böyle bir çizgiymiş gibi görünüyor. Ve buna çember deniyor. Şimdi bir sonraki kağıtta bir soru var. Orada güzel bir resim var. İlk önce oradan konuyu anlayalım. Sonra tekrar döneceğim. Nedir bu resim? Şimdi bir matematik öğretmeni geometrik çizimler konusunu işlerken öğrencileriyle bahçeye çıkmış ve böyle bir etkinlik yapmış. Bakın öğretmen tam ortada. İşte öğrencinin birisi öğretmenden on adım uzaklığa gitmiş. Diğer öğrenciye de demiş ki öğretmen sen de on adım git. Bütün öğrencilere onar adım uzağa gitmelerini söylemiş. Ve buradaki öğrencinin, öğrencilerin hepsinin öğretmene olan uzaklığı eşit. Ve bunların birleşiminden oluşan bu çizgiye de çember deniyor. Az önceki tanımda ne diyordu? Sabit bir noktadan eşit uzaklıkta bulunan noktaların birleşimi. Yani çember e, bu şekilde noktaların birleşimiyle oluşuyor. Merkezden eşit uzaklıktaki bütün noktalar birleştiğinde çember oluyor. Bir de daire var. Daire nasıl oluyor? Daire de şimdi buradaki öğrencileri görüyorsunuz. Eğer şurada içinde de öğrenciler olsaydı ve bunun içi sanki boyalıymış gibi rengarenk görünürdü, değil mi? İşte içi dolu olduğunda böyle oluşan şekle de daire deniyor. Şimdi baştaki kağıda geri dönelim. Soruyu birazdan çözeceğiz. Ne demiştik? Sabit bir noktadan eşit uzaklık. Bakın M noktası merkez. İşte M noktasından diyelim ki şurada bir nokta belirledik. A noktası diyelim. İşte Ali isimli öğrenci burada olsun. M noktasından A noktasına kadar olan şuradaki çizgi uzaklık diyelim. Diyelim ki ne, ne olsun? yirmi metre olsun. Örneğin. Buradaki bu uzaklığa yarıçap deniyor. Ve yarıçap küçük R harfiyle gösteriliyor. İşte yirmi metre örneğin. Peki başka yarıçap var mı? Bakın şu anda M noktasından şuradaki noktaya işte B noktası diyelim. Buradaki uzaklık da yine yirmi metredir. Onu da yazalım. Örneğin şurada C noktası olsun. Burada başka bir öğrenci olsun. İşte buradan merkezden bunun uzaklığı da yirmi metredir. Onu da yazalım.
Yani yarıçap nereye çizersek çizelim aynı olacak. Peki çap ne demek? Çap da örneğin şuradaki C isimli öğrenci diyelim ki Cengiz olsun. Bu da Ali olsun. Cengiz'den Ali'ye kadar olan doğrusal noktaların oluşturduğu bu uzaklığa çap deniyor. Yani aslında iki tane yarıçap birleştiğinde çap oluşuyor. Bakın şurada yazıyor. Çapın uzunluğu yarıçapın uzunluğunun iki katıdır. Yani C noktasından A noktasına kadar olan bütün bu uzaklığa da çap deniyor. Ve çapı da gösterelim. Peki çap ne kadar oluyor? yirmi, yirmi daha kırk. Evet, kırk metre diyelim. Bakın yarıçap çapın yarısı kadar. Gelelim daireye. Sabit bir noktadan eşit uzaklıkta noktaların ve bu noktalardan daha yakın tüm noktaların oluşturduğu şekle daire denir. Hani demiştik ya, merkezden uzakta olan noktalar var işte, bunlar birleştiğinde böyle çember oluştu değil mi? Birçok nokta var böyle. Bir de içeride varsa eğer böyle bu noktalar ve bu noktalar böyle rengarenk görünecek. Sanki içi dolu değil mi? İşte buna da daire diyoruz. Yani kitaplarda falan karşınıza çıktığında içi boşsa, beyazsa biz buna çember diyoruz. İçi boyalıysa daire diyoruz. Şimdi soruları çözmeye başlayalım. Birinci soru az önce konuşmuştuk. Matematik öğretmeni işte öğrenciler etrafına bu şekilde e, kümelenmişler e, eşit uzaklıkta. Buna göre matematik öğretmeni öğrencilerinden aşağıda verilen bilgilerden hangisine ulaşmalarını istemiştir? Yani matematik öğretmeni burada neyi amaçlıyor? Ne öğretmek istiyor? Çember sabit bir noktaya eşit uzaklıktaki noktaların birleşimidir. Öğretmen bunu amaçlıyor. A şıkkı doğru. Diğerleri yanlış ama neye yanlış bakalım. Çember en az on iki doğru parçasının birleşiminden oluşur diyor. Hayır. Demiştik ya noktalardan oluşuyor diye. Bu yanlış diyelim. Çember çizmek için pergel kullanılır. Tamam, doğru, pergel kullanılır da öğretmen burada bu etkinlikte bunu anlatmak istemiyor. Bizim sorumuz bu değil. Çember en az iki nokta ile oluşturulur diyor. Hayır, iki nokta ile değil, birçok noktaların birleşimiyle oluşuyor. Ee, cevap ne oldu? A şıkkı oldu, işaretliyoruz. Buradaki kağıdımızda iki soru var. Şimdi baştakini okuyalım. Yukarıdaki kareli kağıtta verilen çemberin yarıçap uzunluğu kaç santimetredir? Şurada bakın bilgiler vermiş. Evet, şurada bir birimin iki santimetre olduğunu bize göstermiş. Yukarıya doğru da iki santimetre. Verilen kağıt karelerden oluştuğu için biz de burada karelerden yararlanıp çemberin yarıçapını bulabiliriz. Bakın buraya nokta konmuş zaten. Çemberin merkezi. Diyelim ki K olsun. Şimdi K merkezinden çemberin üstündeki bir noktaya kadar gittiğimizde kaç birim gidiyoruz? Bakın bir, iki, üç birim. O zaman üç çarpı her birim iki olduğu için üç kere iki altı. Demek ki bu çemberin yarıçapı altı santimetreymiş.
Aşağıda her birinin çap uzunluğu sekiz santimetre olan iki eş çember verilmiştir. Yani bu çemberler eşit. İkisinde yarı, şey, ikisinde çap uzunluğu sekiz. Düz bir zemin üzerinde bulunan bu çemberlerin birbirine en yakın noktaları arasındaki uzunluk üç santimetredir. Yani aralarında bir boşluk var. Birbirlerine dokunmuyorlar ve bu boşluk, bu uzaklık üç santimetre. Buna göre çemberlerin merkezleri arasındaki uzaklık kaç santimetredir diyor. Yani bize şu P merkezinden ta diğer çemberin merkezine kadar, S'ye kadar olan kısmı soruyor. Neyi biliyoruz? Çemberlerin e, ikisinin de çapı sekiz. Mesela birinci çemberin çapı, yani şuradaki, şurası, şur, şuradaki noktadan buraya kadar olan kısım sekiz olduğuna göre o zaman bu çemberin yarı çapı ne kadar olur? dört olur değil mi? dört santimetre. Diğer çember de bununla eş olduğuna göre bununki de dört santimetre. İşte bulabiliriz. Bakın dört, üç daha yedi, dört daha on bir. Demek ki cevabımız on bir santimetreymiş. Başka bir soru. Aşağıda özdeş çemberler ve birer noktaları çakıştırılarak oluşturulmuş K M N R dikdörtgeni verilmiştir. Özdeş çemberler diyor bakın. Yine çemberler eşit. Aynı. Ve bunların merkezleri birleştirilerek ne olmuş? Bir dikdörtgen oluşturulmuş. K, L, M, N, P ve R noktaları çemberlerin merkezleridir. Söyledik şimdi. Verilenlere göre K R eşittir yirmi. Yani şuradaki K R uzunluğu yirmiymiş. Şöyle yazalım. Santimetre ise K M N R dikdörtgenin çevre uzunluğu kaç santimetredir diyor. Bu soruyu iki farklı yoldan yapabiliriz. Şöyle birinci yolu gösterelim. Konumuz çemberlerin çap ve yarıçapları olduğu için. Şimdi e, K merkezli çemberin yarıçapı ne kadar? Şu yirminin yarısı kadar değil mi? O zaman şurası on. Burası da on. Yani diğer çemberlerin yarıçapları da on. O zaman burası da on, burası da on, burası da on. Yani şuradaki yarıçapları gösteriyorum. Bakın şurası on, şurası on, burası on ve burası da on. O zaman dikdörtgenin uzun kenarı ne oluyor? kırk santimetre oluyor. E karşı, karşı da kırk santimetre. Burası zaten kısa kenar yirmi idi. Bunları toplayarak bulabiliriz. Yani kırk artı kırk artı yirmi artı yirmi eşittir kırk, seksen, yüz, yüz yirmi. Demek ki çemberin şey çember diyorum, dikdörtgenin çevresi yüz yirmi santimetre. İkinci bir yol şöyle. Şimdi e, buradaki çemberin yarıçapı ondu değil mi? E kaç tane yarıçap var dikdörtgenin çevresinde, ona bakarız. Bakın bir yarıçap, iki, üç, dört çizerek gösteriyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane yarıçap var. Her yarıçap on santimetre olduğuna göre on iki çarpı on eşittir yüz yirmi santimetre. Böyle de bulunabilir. Farklı bir yol göstermiş oldum. Başka bir soru. Aşağıda üç eş çemberin, bakın yine çemberler eşmiş, aynı yani. Merkezinden geçen K P doğru parçası gösterilmiştir. Bakın şöyle.
K P eşittir yirmi dört santimetre. Doğru parçasının uzunluğu ve çemberlerin merkezleri sırasıyla L, M, N noktalarıdır. Buna göre L P kaç santimetredir? Yani şu L noktasından P'ye kadar olan kısım şurası ne kadardır diyor. Şimdi K P yirmi dört, yani ta K'den en sona kadar gittiğimizde. Peki bakın K'den şuraya L'ye kadar gelsek bu birinci çemberin yarıçapı oluyor değil mi? Sonra diğer nokta da bunun yarıçapı. Devamı da diğer çemberin yarıçapı. Yani aslında burada dört tane yarıçap var. Ve birbirine eşit. O zaman biz ne yapıyoruz? yirmi dördü dörde bölüyoruz. altı santimetre. Yani şurası altı, burası da altı. Yarıçaplar altı. Bize nereyi soruyordu? L'den P'ye kadar. Kaç tane var? Bakın bir, iki, üç tane var. Yani altı çarpı üç eşittir on sekiz santimetre sorumuzun cevabı. Geldik öğrencilerin en çok zorlandığı konuya. Nedir bu? Çemberler böyle birbirlerinin merkezinden geçiyorlar bazen. İç içe oluyorlar. Bazen merkezlerden değil de yine iç içe oluyorlar. Bazen çemberler eş oluyor. Bazen biri büyük biri küçük oluyor. Bu durumlarda oluşan bu üçgenler nasıl üçgenler? Bunları bulalım. Öğrenciler bu konuda gerçekten çok zorlanıyorlar. Şimdi bu anlatımdan sonra inşallah iyice öğrenirler. Şimdi okuyalım. Aşağıda birbirleriyle kesişen çemberlerden P ve M merkezli çemberlerin yarıçap uzunlukları birbirine eşit. Yani şu P ve M olan çemberler birbiriyle eş çemberler. Aynı yarıçapları eşitmiş. O merkezli çemberin yarıçap uzunluğu farklıdır. O merkezli çember zaten küçük görünüyor değil mi? Bu farklıymış. Bu biraz daha küçük. Buna göre çemberlerin merkezlerini ve kesiştikleri noktaları birleştirerek, bakın merkezleri ve kesiştiği noktaları birleştirerek oluşturulan üçgenlerin kenarlarına göre çeşidini yazınız. Şimdi bu üçgenler nasıl üçgenler? Eşkenar mı? İkizkenar mı? Çeşit kenar mı? Bakacağız. Birinci resme bakalım. Şimdi burada P merkezli bir çember var bakın. Bu çemberin yarıçapı P'den M'ye kadar değil mi? Aynı zamanda P'den N'ye kadar olan kısım da yarıçap. Hatta çemberi şöyle çizeyim ben. Bu iki çizdiğim çizgi yarıçap. Örnek verelim. Diyelim ki burası sekiz santimetre. O zaman burası da sekizdir değil mi? Gelelim diğer çembere. M merkezli çembere. Bakın bunu da şöyle çiziyorum. Bu çemberler eşti. Eş olduğuna göre o zaman birbiriyle aynı. Bakın P M uzunluğu birinci çemberin yarıçapıydı. Aynı zamanda M P uzunluğu da yine bununla aynı ikinci çemberin yarıçapı. E burası sekiz ise M'den N'ye kadar olan kısım da sekiz. İşte çıktı. Demek ki bu üçgen eşkenar bir üçgenmiş.
Peki burada çemberler nasıl birbirine dokunuyordu? Bakın ikisinin uç kısımları, kenarları birbirlerinin merkezlerinden geçiyor. İkinci resimde bu fark var. Aynı değil. Neden? Bakın P merkezli çember diğer çemberin merkezinden geçmiyor. Birazcık daha e, birbirlerine iç içe geçmişler ama merkeze dokunmamış yani. Biraz geride kalmış. İkinci çember de P merkezli çemberin merkezinden geçmiyor. Birincisinde merkezden geçiyordu. Aradaki farkı göstermek istiyorum. Devam edelim. Şimdi yine çemberler aynı yarıçapları. Şimdi P'den K'ye kadar olan kısım yarıçap değil mi? Diyelim ki burası kafadan atıyorum on santimetre. Peki P'den yani birinci çemberin yarıçapı şuraya kadar geliyor bakın. Şöyle çizersem. O zaman üçgen oluşan üçgenin şu alttaki kenarı on santimetreden daha fazla. Çünkü bakın daha devamı da var değil mi? Buraya kadar on yani şöyle yazabilirim yarıçap olarak. Ama bak daha fazlası var. Peki gelelim diğer çembere. M merkezde. Ne diyordu? E, yarıçapları aynı. Ne demiştim ben buraya? Bir değer vermiştim on santimetre. O zaman M K de on santimetredir. Şuradaki kenar. Üçgenin diğer kenarı da on çıktı. E buradaki kenar da devamı vardı. Yani ondan fazlaydı. on bir olabilir, on iki olabilir, bilmiyoruz onu. E, bu değerleri ben yazdım. Yani on üç olabilir, on beş olabilir, bilmiyoruz. Yani buradaki kenar diğer kenarlardan daha büyük. İki tane kenar aynı olduğu için buradaki üçgen ikizkenar üçgendir. Gelelim son resmimize. Neydi burada? Bir çember büyük, diğeri küçüktü. Farklıydı yani bunun yarıçapı. Şimdi birinciye bakalım. P'den L'ye kadar olan kısım yarıçap değil mi? Buraya bir değer yazalım. Mesela diyelim ki on iki santimetre. P'den bu tarafa doğru gittiğimde şurada durduğumda yarıçap olmuş oluyor. Burası on iki ama daha fazlası var bakın. Gelelim O merkezli çembere. O merkezli çember bundan daha küçük. Yani bunun yarıçapı P ile aynı olamaz. Yani daha küçüktür. Nedir mesela? Kafadan atıyoruz on santimetre. Şimdi üçgenin bu kenarı on iki, bu kenarı on. E burası da on ikiden fazla. Yani on beş olabilir, on dört bilmiyoruz artık. Fazlalığı da var burada. O zaman bu da farklı. on iki artı diyelim ki şurası bir sembol koyayım. on iki ile bu, bu sembolün toplamı. Fazla yani. O zaman bu üçgen ne oluyor? Çeşit kenar oluyor. İnşallah anlatmayı başarmışımdır diyorum. Bu son soruydu. Umarım sizlere faydalı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.